Yeter. Videodayım şu yüzden. Sürekli durup durup uyumuş değil, o yüzden değil. Şu an telefonun kamerasından çok kötü görüyorsunuz. Oğlum güneş amına koyayım ya. A pardon, küfür ettim galiba. Lan bu ne? Bembeyaz tişörtün ağzına sıçtım. Siktir. Şey olmaz. Adım. Oraya havayı çekiyorum. Havayı. Oha lan bu ne? O çok iyi ses çıkıyor. Ananı sikeyim. Şöyle dilimi kırdım. Hadi iyi günler abla. Amına koyayım. Ah, hakkı çok koşuyorum. Ah! Çok. İnşallah çakabilirim. Çöktüm ot. Abi götüm çok kötü olmaz inşallah. Ha babam sınıfı izleyenler. Hayır, aha babam sınıfı değil. Bir saniye, ha babam sınıfı değil. Ama bir şey izleyenler bilir. Kaç dakika olmuş? Daha 2 dakika. Abi ekran her şey çok kötü ya.
Bunu duyanlar beni. Bunu duyanlar beni. Yani az önce <laughs> öyle şey oluyorum ya, onu duyanlar beni sikecek çok yüksek. Bok kokuyor burası amına koyayım. Gol mü lan? Ah be. Hadi gol mü? Abi bir kere daha diyeyim. Hakkım olsun, gol olsun. Amına. Onun direkten döndü. Hadi bir kere daha, bir kere daha. Ha, ona koydu. Hadi bir kere daha, bir kere daha. Yeter ya, ben bunlardan montajlayacağım. Videomu izlediğiniz için Allah razı olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.